Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Soccer Manager 2020'de Notts County kariyerimiz tüm heyecanıyla devam ediyor. Biliyorsunuz sezon sonuna geldik, bitirmiştik sezonu. En son kupa finalinde yine kaybetmiştik. Son dakikada yediğimiz golle 90+3'te ve ondan sonra da uzatmada yenildik. Çok iyi gidiyoruz. 4. ligde ve 3. ligde FA Cup finalleri oynadık. İyi sinyaller verdik ama maalesef bir türlü olmadı. Şöyle gördüğünüz gibi de sezonu namağlup ve beraberliksiz şampiyon bitirdik. Şimdi sizinle transferlere vesaire geçeceğiz ama tabii ki videoya geçmeden önce bize destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Ve devam edelim. Şöyle bir kadromuza bakalım. Önce bu lig için, yani biz şu an Championship'e çıkıyoruz. Yanılmıyorsam tekrar şöyle bir bakayım. Biz neredeyiz? 1'e çıkmıştık. 1'de şampiyon olduk ve Championship'e çıktık. Yani İngiltere 2. lige. Şimdi orada o ligi kaldıracak kalitede oyunculara ihtiyacımız var. Bu yüzden bir şöyle bir bakalım. Abdallah. Abdallah ilk sezon için bizi idare edebilir. Bir sezon daha dursun bizde. Brindele. Şunların hepsini gönderelim. Elimizi boşaltalım. Reading. Reading 10 milyon euroluk bir bonservisi var. Racic ve John Kere var stoperlerimiz ama ben onları bir sezon daha kullanırım diye düşünüyorum. Hatta John Kere çok da iyi performans gösterdi ama John Kere aslında satılabilir mi? Devam edelim. Talal var burada. Yine güzel değeri var. Onu da satacağız. Alihi 28 yaşında, gelişimi olmayacak ve bu profil Premier Lig'e yetmeyeceği için onu da transfer listesine 2022 diyor. Biz bu sene aldık. Demek ki tek sezon mu bonser aldık onu? Ha. Yanlış yapmışız. Neyse. Evander var. 19 milyon güzel değeri var. Jaden Bogle ile bir sezon daha devam edeceğiz. Durumuna göre hareket edeceğiz. Dursun. Fernandez. Sido Fernandez. Onu satabiliriz. Yedekleriz orayı. Kotan. Kotan bir sezon daha durabilir aslında. Onunla bir devam edelim. Jognat. Timothée Jognat yeni aldık zaten. Yedek olur. Ama onun daha iyisini almamız gerekiyor. Thibaut. Aslında sat gitsin ya Thibaut Leroy'u. Mihailovic. Performansı oldukça iyiydi. Ama onu da bir Neyse o bir dursun. Duruma göre hareket edeceğiz ama Drunovic'i gönderebiliriz. Akram Afif müthiş bir değeri var. Tahar. Tahar aslında fena da değil ama bu paralara onları satarız. Jones neyse dursun, satılmıyor. Anderagen satmayacağım demiştim. Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğum zaman o gururu yaşasın istiyorum. Yedek golcüm olarak yine devam edecek kadroda bulunsun. Johan Paye. Paye ile devam ya. Bu Paye gönderilmez ya. Evet, takımımız bu şekilde. Hem bu oyuncuları satalım hem de 1 Ocağa gelelim bakalım serbest piyasada neler bulacağız. Evet, tarihler 2 Temmuz'u gösteriyor. Şöyle satılacak oyuncu kaldı mı? Akram Afif var. Onun dışında da listeye koyduğumuz kalmadı. Takım bomboş. Şöyle bakarsak eğer Anderagen'le yedek olacağını varsayarsak sadece 1, 2, 3, 4 ve kaleciyle beraber 5, 6. Yani takımı bayağı bir boşalttık. Birçok regen geldi. Yani alttan oyuncu getirdiler ama önce ve her zaman yaptığımızı yapalım. Şöyle 31 yaş sözleşmesi bedava oyunculara bir bakalım önce. Tabii önce ilgilenenleri seçelim. Bir de orada yanılgıya varmayalım. Evet. Berezinski. Bartozi Berezinski. Kaç yaşında? 29. Önümüzdeki sezon satışı vesaire de varsayarsak ama 5 milyon çok istiyor. Ben vermem yedek bir bek için bu kadar. Stoper. Pep olmaz. Kaleciler ne durumda? İyi bir kaleci bulabilirsem aslında elimdeki kaleci, hızlı bir kaleci bulursam daha doğrusu. Çabuk kaleci istiyorum. Ben çabuk yok maalesef. Cisse. Pape Cisse. Pape Cisse ağırmış. Genel savunma bu. Brown. Mensah. Bernard Mensah. Çift yönlü. Bernard Mensah kulübe kullanabiliriz. İyi bir yedek olabileceğini düşünüyorum Bernard Mensah'ın. Patrick Keita var. Bu kimmiş? Çek Keita.
25 yaşında. Bunu kaçırmayalım ya biz. 20 900. Sol bek sorunumuzu da Keita ile çözebiliriz. Tabii Keita'nın önüne de sağlam bir adam bulursak yine değerlendirebiliriz. Dur dur dur. Daniel Amartey. Daniel Amartey serbest ama Amartey bizim işimizi görmeyecek, o top kazanan orta saha. Boşa para vermeyelim. Evet. Chisom Kabiru. Tabii bunlardan bir yol olmaz da. Şunlardan bir şey çıkarsa belki çıkar, çıkmadı. Evet. Şimdi serbest piyasayı kurcaladık. Sol beke bir tane geldi. Geliyor daha doğrusu. Önceliğimiz ne olacak? Şimdi bir tane sağ kanat. Çok üst düzey bir sağ kanat alacağım. Alabilirsem tabii, şimdi alacağız diyor sanki bakkaldan peynir ekmek alıyoruz gibi. 25 yaşına kadar olabilir. Şincik Liminos olmaz. Natel gelişmiş oyun kurucusu. Roger Guedes. Allah Allah, gelmek istiyor. Roger Guedes 30'a verirler mi ya? Böyle bir golcü alırsak bu lig için fazla. Onun dışında Ramirez, gerçi Ramirez'in hızını düşürmüşlerdi. Ramirez'i hiç affetmem, direkt alırdım ama hızını düşürmüşlerdi. Sol kanat Rossi. Diego Rossi. Genel forvette de dursun. IDY yardımcı Doniz IDY. Bayrami oyun kurucu. Bazen Şafi. Çerni, şu Çerni, Václav Çerni eski oyunlarda güzel gelişiyordu ama Václav Çerni bir kıyaslayalım mı Mihailovic'le? Çerni 91, yani Mihailovic şu an daha iyi Václav Çerni'den. O yüzden almayacağım. O Hamed Traore çift yönlü. Hamed Traore tamam. 17.500 diyelim bakalım bir Hamed için ne diyecekler. Ya da 17 diyelim direkt. Hamed güzel olur bizim için. Şu Diallo'yu biz satmıştık zaten yanılmıyorsam. Musa Diallo. Saelemaekers. Alexis Saelemaekers. Bu da güzel bir kanat. Gerçi Jayden Bogle'miz var şu an ama. Gelirse Bogle ile değiştirebiliriz. Evet. 11 verelim. 12 aydan daha az kalmış. Saelemaekers. Muhammed Dermi var. O da iyi bir oyuncu. Ama şu an için o da olmayacak.
Yaşı biraz bir yaşlandıralım ya. İhtiyar oyuncu alalım, bir şey olmaz. Şu ligde de bizi bir şampiyon yapsınlar da. Sapı Süleymanov falan gelmek istemiyor herhalde. Oo. Darwin Núñez. Vallahi iyi bir kadro kuracağız gibi ama. Núñez'i onaylattırdık. Yaşı büyütmedik mi? Büyüttük. İhtiyar kaliteli adam herhalde hiç çıkmadı. Matria. Öyle kanat mı olur? Paylo var. Bu da genişmiş. Jose Martinez iş görmüyor. Barco yavaş. Kanat bulamayacağız herhalde biz böyle giderse sağ kanada. Anderson Talisca ağır. Şöyle bir yapalım. Değeri bir 15 milyon altına getirelim. Bir aşağısına bakalım. Belki daha ihtiyarlar yaşlandıkça değerleri düşüyor ya. Clayson. Direkt o sağ olsun ya. Heges olmadı. Farhat. O da gelişmiş ya. Zinedine Farhat fena da. Leo Baptistao hedefte de ama pardon. Heyecanlandık ama. Etebo. Şu Nacho Gil ağırmış. Yani Carrasco var aslında ama. Yani Carrasco, Mihailovic var şu an. Ne orayı dert etmeyelim de. Yaşı daraltalım biraz. Yaşı şöyle daraltalım. Değeri de arttıralım. Bir bakalım neler çıkacak ortaya. Ne? Caba. Geniş forvet Leo Caba olmaz. Souza Alejandro aslında forvet için olabilecek bir oyuncu. Ama dursun şimdilik, forvetlerimiz var. Biz kanat ihtiyacımız var acil olan. Çünkü forvete birini daha alıyoruz ya. Kolonlu bunlar hep De La Vega'yı mı denesek ya?
Bir kriter daha yapalım. Yaşı 21'e bir düşürelim. Oyuncu bulamadık. Fernandez'i bir sattık. Cardozo Hibernian'da işimize yaramaz bizim. Bitirici ne? Papagayı. Vallahi biz buradan bir şey çıkaramayacağız herhalde. Thales Magno yok ya. Bilal Hassani. Bilal Hassani ile olacak iş değil bu. Bilal Amaya. Şu Amaya neymiş? Andres Amaya. Vallahi hiç kimse alamadık ya. Sapi Süleymanov, Mileymanov hiç kimseyi alamıyoruz. Enteresan. Şöyle bir bakalım. Akram Afif için 40 milyona yakın para veriyorlar. Müthiş bir teklif. Akram'a o parayı veriyorlarsa Roger'e biz de 35 veririz o zaman. Hamed Traore'ye ne kadar istediler acaba? Abi Hamet'i profilini de geçemiyoruz ya. Dur tekrar giriş yapalım bir oraya. Evet, Hamed Traore'ye uğraştık ama orada görmedik kaç istediklerini, ona göre teklif verebilirdik ama maalesef hızlı geçti. Bu arada Nunez'i biz 10 verdik, 8.5 vermişler. İyi, Nunez muhtemelen bizde. Nunez gelirse Roger'e de büyük ihtimal gerek kalmaz. Al işte 20 verseymişiz keşke. 13'e ne diyeceksiniz? Hadi değerinde veriyorum. Bakın Sayla Makers iyi bir oyuncu. Onu alabilirsem bilmiyorum, belki diğeriyle değiştirebiliriz. Onun dışında Guedes seni bir bekleteceğiz. 31 350 Nunez için bence güzel bir para. Guedes sen bekle. Hamet de bize gelecek muhtemelen. Hamet de geldiği zaman orada güçlenecek. Çok iyi. 30 800. Güzel güzel. İyi transferler yaptık.
15 vereceğim son para. Çünkü Jayden Bogle satarak o parayı tekrar simüle etmeye çalışacağız. Ki yani Jayden Bogle değerli bir oyuncu ama Saelemaekers'te onu bir karşılaştıralım ya. Oyuncuyu bir kıyaslayalım. Jayden Bogle gelsin buraya. Hız güç daha fena. Pas daha iyi. Top kapma daha iyi. Saelemaekers sanki bir adım daha iyi. O yüzden Saelemaekers'ı almak için ısrar edeceğiz. Çünkü zaten parasını yeni mi sözleşme imzalamışlar? He, ben de ısrarla bakıyorum 12 aydan Allah cızırtını vermesin ya. 12 aydan azdı. Ben o arada karıştırıp onu verdim herhalde ya. Tüh. Bir hata yaptık. Ben bir şeyi kaçırdım gözümden ama ne kaçırdım hatırlamıyorum. Gede sana gerek kalmadı. Teklifimizi geri çekebiliriz. O kadar para vermeye gerek yok. Şimdi serbest sağ beklere ve sol beklere bakalım. Hatta sadece bir sağ beke bakalım. Belki sol beke bir tane bonservisi alma hakkımız olabilir. Yaşlı da 30 fark etmez. Abi serbeste tıklamadık mı? Hayır, tıklamamışız. Onun için olmadı. Kabiru. Yamada. Yani Yamada fena görünmüyor. 2 milyon Yamada. Yamada 22 yaşında, değeri alt. Gene gel. Bir yedek için bu maaş çok büyük ya. Çok fazla maaş da vermek istemiyorum. Yedek olacağı için yani şu Oliveira bizim işimizi görecektir. Vallahi Oliveira. Bakın bütçesi de düşük. 19.800. Ya böyle bir transfer bence daha mantıklı. Tamam. Burayı da böyle tamamladık. Bir kadromuza bakalım mı? Yedek sağ bek gelecek. Sol bek alacağız. Belki bulabilirsek direkt birinci sol bek. Forvetlerimiz Ander Nunez ve Pay olacak. Mihailovic. Kotan var. Hamed Traore nerede? Hamet'i de Jognat'ın yerine Jognat 7.
Keita sol beke. Keita'ydı değil mi? Aynen. Evet, defans yani orta saha. Şimdi sağ kanada yüklenebiliriz ama sağ kanada da adam bulamadık ya. Ofansif orta sahanın sağ değer 98 milyona kadar yaz geç. Hadi bakalım ne çıkacak şimdi piyasaya. Çıkmıyor. Bizi isteyen iyi oyuncular yok. Talisca olmaz oraya da. Ryan Kent. Ne dersin bro? Ama sol. İşte sol kanat. Ha! Sevmediğim şey. Bu bizi biraz yoracak. Alacağım futbolcuyu bulayım bence. Öyle sizinle beraber hareket edelim. Evet. iki tane kanat alacağız. Bir tanesi Sirdan Plavsic. Plavsic 2 yıllık kontratı var. 12.500'e bir şansımızı deneyeceğiz ilk olarak. Ve bir kanat daha alacağız. O da şurada. Nerede o? Şurada mi? Evet. Jairo Torres'i alacağız. Jairo Torres'i de yedek için alacağız. 8'de 10'a verelim. Aa yok yok yok. Teklifi geri çek. Ne yaptık lan biz? 80 milyon euro veriyorduk az daha, kafayı yiyeceğiz ya. Aman. Paramız çok ya. Şaşırdık. Plavsic 17.500 istiyor. Plavsic 15.500 verelim hadi bak, abartmayın. Hadi bakalım. Torres teklifi kabul edilecek gibi duruyor ama. Evet dedim Torres'inkine derler. Torres gelsin. Yedekte kullanacağız ilk olarak. 4 yıllık kontrat. 9130. Tamam, maliyeti bayağı güzel oldu bence. Torres'in Plavsic 15.500'e de onu kabul ettirdik. Bravo. 26.400 şöyle 26.950 olsun. 4 yıllık olsun. Valla maliyetler güzel oluyor yani. Ben şu ana kadar transfer stratejimi beğendim. Stoperlere geçeceğiz biraz ama şu Onfemi'yi geç. Torres sözleşme imzaladı. Onu daha takıma alalım. Saçmaladı iyice. Şunlar ne bu kadar adamı buraya toplamışsınız. Bakalım yedeğe geçen var mı yeni transferlerden? GGS var. Falan fistan. Evet. Şimdi Oliver yedek sağ bek Dalon'un yerine Onun dışında Torres Bari'nin yerine biz bir transfer daha yaptık. Nereye gitti? Ha, Plavsic buradaymış. Batar Plavsic. Şimdi orta sahada Jognat var. Mensah var. Güzel. Stoper ve sol bek bulmamız gerekiyor. Hadi o zaman onları aramaya başlayalım. Evet, stoper için bir tane Regen'e teklif verdik ama diğer stoperimiz de Maraş Kumbala olsun istiyorum. Müthiş bir stoper. Nitelikleri vesaire gayet güzel durumda. Kumbala 17.500 yeter mi acaba? 2 yıllık kontratı var. Kumbala'nın üstüne duracağız. Onu almaya çalışacağız. Baggio. Baggio nasılmış, bunlara gerek yok. Kumbala tamam. Hemen bir tane de yedek sol bek bir bakalım. Evet, sol bek için bulduğumuz en iyi alternatif ise ki belki direkt ilk 11'de oynar, Matt Targett. 12 aydan az sözleşmesi var. Ben ona dikkat etmemiştim. O zaman bir 10 milyon euroluk bir şansımızı deneyelim. Bakalım ne diyecekler. Onun için şimdi Mark Targett'e cevap gelmemiş. Kumbala'ya gelmiş. 20 milyon euro istiyorlar. Kumbala'ya 20 veririm ya, hiç acımam. Bu adama verilir. Aa, maç gelmiş. Kalecimiz Abdullah sakat. Neyse şu maçı bir geçelim önce. Hazırlık maçımızda 7-3'lük bir galibiyet aldık. Bakın 7-3 galibiyet aldık ki bir tane genç sakat bir kaleciyle de oynadık yani. Josh Targett için 9 teklif etmişler. Biz 10 etmiştik. Muhtemelen Targett bizde. Kumbala'ya biz 20 verdik. Tam Kumbala da bize gelecek. Bravo. 31 900. İki tane iyi transfer yaptık. Kumbala transferini de gerçekleştirelim mi? 5 yıllık olsun, onu uzun süre kullanacağız gibi duruyor. 26 950. Güzel. Bu transfer de bir bitsin. Tamam, bravo. Kimin yerine alacağız buraya şimdi? Bater'in yerine alalım. Yeni oyuncularımızın hepsi yedek takıma gitti herhalde.
Mandi A takımı alalım. Bunlar hep böyle ekstradan fazladan aldığım oyuncular kenarda dursun diye. Paraya çevirebileceğim oyuncular. Mesela şu stoper de belki çok kullanmayacağım ama paraya çevirebileceğim bir stoper. Yani zaten A takımda 3 stoper var. Dördüncüsü de o olacak. Şu Breton'da alt takıma atalım. Şu takımın da son haline bakalım nasıl oldu. Kumbala Abdallah'ın olduğu yere gelsin. Abdallah kalene geç. Kumbala John Kerry'nin yerine gelsin şimdilik. Matt Targett nerede? Target'i bulabiliyorsunuz mu? Ben bulamadım. Vallahi Target'i bulamıyorum. Benim mi gözümde arıza var? Yoksa Matt Targett yedek takımda mı kaldı? Dur ya, Target herhalde daha gelmedi. He, maaşın az olduğunu düşünüp kabul etmemiş. Matt Targett'e bak. 32.500 al sana Matt Targett al. Niye yani para gözlük yapıyorsun ki, ben onu anlamıyorum dostum. Anda geldin yani, ne oldu o kadar çırpındın? Şunların yerine de takımımız da değişik değişik adamlar bastı. Evet, Matt Targett sakat görünüyor. Kaç günlük bir sakatlığı var? 2 gün, tamam, problem yok. Hassane Gonakuri dışarıda bekleyecek. Muhtemel kadromuz bu şekilde. Target'le şeyde bir kontrol edeceğiz. Keita mı Target mi? Ona karar verdikten sonra 1.82 boyunda, 25 yaşında, hız güç ikisi de var, nitelikleri vesaire çok iyi. Onun dışında Matt Targett'i aldık. Target'i de sözleşmesinin altına aldık. O da fena değil. Ama muhtemelen Target yedek olacak. Öbürü hem hızlı hem güçlü. Yani bir nevi kadromuz bu şekilde oldu. Şimdi roller önemli bizim için. Frikikleri kime kullandırsak, Nunes kötüymüş. Paye devam etsin. Şunu da Mihailovic'e devredelim. Bu şekilde bu sezona gireceğiz artık. Bakalım neler yaşayacağız. Bence güzel bir sezon geçireceğimizi umuyorum. Kadromuzu sizlerle beraber hazırladık. Müthiş bir transfer dönemi geçirdik. Şu geri kalan parayla da tesisleri geliştirmeyi düşünüyorum. Ondan sonra yolumuza bakacağız. Hatta şöyle bir bakalım. Beraber kulüp bölgesi ne yapabiliriz? Mağaza.
Sürekli ses, kulüp televizyonu, televizyon haklarında ve sponsorluklarda artış. Bunu bir açalım. Kurumsal ağırlama. Bunları bir açalım. Yani açabildiğimiz her şeyi açalım. Sağlık merkezi iyi olur bizim için. Ve daha çok taraftar gelsin diye buralarda. Bakın ne kadar geliştirirseniz o kadar iyi olur. Sizin için tesisleşmek çok önemli. Bunları da yaptık. Bizim için güzel oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı. Takımımızı hazırladık. Güzel bir transfer dönemi geçireceğimizi daha önceki videoda söylemiştim. Aynen de öyle oldu. Harika bir kadro kurduk. Müthiş işler yaptığımızı düşünüyorum ve başarı gelecektir. Bakalım nasıl sezon geçireceğiz. Meraklanmaya başladım. Sizler de bizimle beraber bunları görmek için abone olup like atmayı unutmayın. Videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.